Herkese merhaba, ben Niyazi Şentürk. Yeni bir videoyla yine birlikteyiz. Videoya başlamadan önce kanalıma destek olmak için abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Herkese iyi seyirler. Yahudi tarihi Nil, Dicle ve Fırat nehirleri arasında uzanan topraklara yerleşen insanlar ile başlar. Mısır ve Babil'deki kadim medeniyet merkezleri, Arabistan çölleri ve Anadolu'nun dağları ile çevrili olan Kenan diyarı medeniyetlerin buluşma noktasıydı. Geleneksel rivayetlere dayalı olarak dünyanın her yerindeki Yahudiler büyük ölçüde İsrail diyarına yerleşmiş olan İsrailoğullarının soyundan geldiklerine inanır. Yahudi geleneklerinde İsrailoğullarının Yakup'un Mısır'a yerleşen on iki oğlunun torunları olduklarına inanılır. Mısır'da Mısır Firavunu tarafından köle edinilir. Sonra da Musa peygamberin önderliğinde Mısır'dan Kenan diyarına göç ederler. Bu olay İsrailoğullarının her biri Yakup'un oğullarından birinin ismini alan on iki kabileye bölünmüş bir halk haline gelişinin başlangıcına da işaret eder. Bunun ardından Şaul ben Kiş'in hakimiyeti altında bir İsrail monarşisi kurulmuş ve bu krallık Kral Davut ve Süleyman hakimiyetinde devam etmiştir. Kral Davut Kudüs'ü fethederek burayı başkent yapmıştır. Süleyman'ın hükümdarlığının ardından ülke kuzeyde on kabileden oluşan İsrail, güneyde ise iki kabileden oluşan Yehuda olmak üzere iki krallığa bölünmüştür. Kuzeyde bulunan İsrail Krallığı milattan önce sekizinci yüzyılda Asurlular tarafından fethedilmiştir. Kimi zaman İsrail'in on kayıp kabilesi olarak adlandırılan bu on kabileye ne olduğu hakkında tarihi kayıt bulunmamaktadır. Milattan önce altıncı yüzyılın başlarına gelindiğinde güneyde kalan Yehuda Krallığı Babil ordusu tarafından fethedilmiştir. Yehudalı seçkinler Babil'e sürülmüş, ancak Babil'in daha sonra Persler tarafından fethedilmesinin ardından sürgündeki Yahudiler anavatanlarına geri dönmüştür. Perslerin Büyük İskender tarafından mağlup edilmesinden sonra Yahudiler Haşmonaim ailesinin liderliğinde ayaklanmıştır. Ayaklanma sonucunda ortaya çıkan bağımsız Yahudi krallığı olan Haşmonaim Hanedanı milattan önce yüz altmış beş yılından milattan önce altmış üç yılına kadar varlığını sürdürmüştür. Haşmonaim Hanedanı çıkan bir iç savaş yüzünden parçalanmıştır. Bu iç savaş sonucunda hanedanlık Roma yönetimi altına girmiş ve Yahudiye eyaleti olarak yeniden isimlendirilmiştir. Roma İmparatorluğu Yahudi tebaasına karşı sıklıkla vurdum duymaz ve gaddar bir tutum takınmıştır. O zamanlar pagan olan Roma İmparatorluğu ile birlikte Hazreti İsa'nın çarmıha gerilmesinde rol oynadılar. Daha sonra Roma İmparatorluğu'nun Hristiyanlığa geçmesiyle Yahudiler Hazreti İsa'nın öldürülmesinden sorumlu tutuldular ve tamamen yurtlarından atıldılar. Bu dönemden sonra İsrailoğulları için çileli yıllar başladı. Sürgünde yurtsuz kaldılar. Roma İmparatorluğu yıkılınca Avrupa şehirlerine yerleşmeye başladılar. Hristiyanlar tarafından istenmiyorlar, sürekli kötü muameleye maruz kalıyorlardı. on beşinci yüzyılda İspanya'da katliama uğradıklarında kurtuluşu Osmanlı topraklarına yerleşmekte bulmuşlardı. İkinci Beyazıt döneminde sinagog sayısı kırk dörde ulaşan İstanbul'da Yahudi nüfusu otuz bini aşınca şehir Avrupa'nın Yahudi merkezi haline geldi. Portekiz kralı Yahudileri Hristiyanlığa geçmeye zorlayınca Portekiz'i terk eden Yahudilerin çoğu huzuru İspanya'dan kaçan dindaşları gibi Osmanlı topraklarında buldular.
Avrupa'daki Rönesans ve Aydınlanma dönemi boyunca Yahudi toplumu içinde kayda değer değişimler yaşanmıştır. on sekizinci yüzyılda Yahudiler kendilerini kısıtlayan yasalardan kurtulmak ve Avrupa toplumunun geneline entegre olmak için kampanyalar başlatmıştır. Bu esnada dış dünyada da bir değişim yaşanmakta, Yahudilerin serbestleşmesi olasılığı tartışmaya açılmaktaydı. Bunu yapan ilk ülke ise bin yedi yüz seksen dokuz Fransız Devrimi sırasında Fransa olmuştur. Bununla birlikte Yahudilerden geleneklerini sürdürmeleri değil, entegre olmaları beklenmekteydi. Her ne kadar baskılar sürse de serbestleşme on dokuzuncu yüzyıl boyunca Avrupa'nın her yerine yayılmıştır. Napolyon Yahudileri Avrupa'daki Yahudi gettolarını terk edip yeni oluşturulan hoşgörülü siyasi rejimlere sığınmaya davet ederek bu serbestleşmeyi daha da yaymıştır. bin sekiz yüz yetmiş bire gelindiğinde Almanya'nın da Yahudilere serbestlik vermesiyle Rusya dışında Avrupa ülkelerinin hepsi Yahudilere serbestlik tanımış oluyordu. Yahudilerin bu toplumlara giderek daha fazla entegre olmasına rağmen Orta Çağ'ın dini nefreti yerine ırk ve ulus fikirlerine dayanan yeni bir antisemitizm türü ortaya çıkmaktaydı. Bu da çok sayıda Yahudinin sadece kendi devletleri içinde güven içinde olacağına inanmasına yol açmıştır. bin sekiz yüz doksan ile bin dokuz yüz yirmi dört yılları arasında çoğunlukla Rusya ve Doğu Avrupa'dan iki milyonun üzerinde Yahudi Amerika Birleşik Devletleri'ne göç etmiştir. bin sekiz yüz yetmişli ve bin sekiz yüz seksenli yıllarda Avrupa'daki Yahudi nüfusu arasında İsrail'e göç ve burada Yahudi ulusu için bir ulusal anavatan kurulması konusu tartışılmaya başlamıştır. Siyonist hareket resmi olarak bin sekiz yüz doksan yedideki Dünya Siyonist Kongresi'nin ardından kurulmuştur. Dünya süper güçlerini Yahudiler için bir devlet kurmaya ikna etmek üzere mücadeleye başlayan ise Theodor Herzl olmuştur. Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra böyle bir devlet kurmak için gerekli koşullar oluşmuş gibi görünüyordu. Birleşik Krallık Filistin'i Osmanlı İmparatorluğu'ndan almış, bin dokuz yüz on yedi tarihli Balfour Deklarasyonu ile Britanya Yahudilere bir ulusal anavatan için söz de vermişti. Bunun üzerine Arapların ayaklanmasından dolayı Birleşik Krallık kademeli olarak başlangıçtaki Yahudi devleti fikrinden geri adım atmaya ve iki uluslu bir çözüm veya Yahudi azınlığı bulunan bir Arap devleti fikrini gündeme getirmeye başlamıştı. bin dokuz yüz otuz üçte Adolf Hitler'in ve lideri olduğu Nazi Partisi'nin Almanya'da iktidara gelmesiyle Yahudi meselesi daha da vahim bir boyuta taşınmıştır. Ekonomik krizler, ırkçı Yahudi düşmanı yasalar ve savaşın yaklaştığı korkusuyla birçok Yahudi Avrupa'dan kaçarak Filistin, Amerika Birleşik Devletleri ve Sovyetler Birliği'ne kaçmıştır. bin dokuz yüz otuz dokuz yılında İkinci Dünya Savaşı'nın patlamasının ardından bin dokuz yüz kırk bir yılına kadar Hitler o dönemde milyonlarca Yahudinin yaşadığı Polonya ile Fransa'nın da aralarında bulunduğu Avrupa'nın neredeyse tamamını işgal etmişti. bin dokuz yüz kırk birde Sovyetler Birliği'nin işgali başladığında Hitler nihai çözümün hayata geçirilmesi emrini verdi. Bu plan Avrupa'daki Yahudi nüfusun yok edilmesini hedefleyen, eşi görülmemiş ölçekte kapsamlı ve örgütlü bir operasyonu içeriyordu. Savaştan sonra Yahudiler yaralı Yahudi ulusu için bir barınak oluşturmaya yönelik çağrılarını artırdılar. bin dokuz yüz kırk beş yılında Filistin'deki Yahudi direniş örgütleri birleşerek Yahudi Direniş Hareketi'ni kurmuşlardır.
Hareket Britanya yönetimine baskı yapmaya ve Yahudilere saldıran Arap isyancılara intikam saldırıları düzenlemeye başlamıştır. Britanyalı yetkililer de Filistin'in kaderiyle ilgili kararı Birleşmiş Milletler'e havale etmiştir. yirmi dokuz Kasım bin dokuz yüz kırk yedi tarihinde Birleşmiş Milletler ülkeyi bir Yahudi bir de Arap devleti olmak üzere iki devlete bölmeye karar vermiştir. Karar Yahudi liderleri tarafından kabul edilirken Araplar karşı çıkarak Yahudi yerleşimlerine saldırmışlar ve bin dokuz yüz kırk sekiz Arap-İsrail Savaşı patlak vermiştir. Savaşın ortasında Britanya mandasının son askerleri de Filistin'i terk etmesinin ardından David Ben Gurion bin dokuz yüz kırk sekiz yılında Yahudi İsrail Devleti'nin kuruluşunu ilan etti. bin dokuz yüz kırk dokuz yılında savaş sona ermiş ve İsrail Devleti devleti kurmaya ve muazzam göç dalgalarıyla dünyanın dört bir yanından ülkeye gelen yüz binlerce Yahudi mülteciyi içine almaya başladı. bin dokuz yüz kırk sekiz yılından bu yana İsrail aralarında bin dokuz yüz elli altı Süveyş Krizi, bin dokuz yüz altmış yedi Altı Gün Savaşı, bin dokuz yüz yetmiş üç Yom Kipur Savaşı, bin dokuz yüz seksen iki Lübnan Savaşı, iki bin altı İsrail-Lübnan ve son olarak yedi Ekim iki bin yirmi üç günü başlayan ve devam eden bir dizi büyük askeri çatışmalara girmiştir. Bugün İsrail yedi virgül iki milyonu Yahudi olmak üzere dokuz virgül sekiz milyonluk nüfusa sahip bir ülkedir. Günümüzde en kalabalık Yahudi nüfusa sahip ülkeler Amerika Birleşik Devletleri ve İsrail'dir. Fransa, Arjantin, Rusya, Birleşik Krallık ve Kanada önemli Yahudi nüfuslarına ev sahipliği yapmaktadır. Bir videonun daha sonuna geldik. Benzer videoların gelmesi ve kanalıma destek olmak için videoyu beğenip abone olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşünceye dek hoşça kalın.